Teşekkür ederim size, hayırlı işler diliyoruz. Daha sonra biz Emin abiyle falan beraber gelir çay içeriz. Bir sıkıntınız yok artık değil mi?
Yani tam açılma olsa daha iyi olacağız da.
Yok yok, şey olarak o merdiven işi falan çözülür.
Aa, çok teşekkür ederiz.
O iş bitti.
Evet.
Peki.
Sayenizde.
Emin abiye de teşekkür ediyoruz. Çok uğraştı o işle ilgili.
Aynen. Aynen, aynen.
Merhaba, nasılsınız?
Geçen bir paylaşım yapmıştı arkadaşlar, yerel bir şey.
İyi misiniz? Hı?
En ulaşılabilir ilçe başkanı diye dedi kendinde. Bu en ulaşılabilir ilçe başkanı.
Teşekkür ederiz.
Karşımızda, sağ olun.
Halkın içinde olacağız. Görevimiz bu. Görevimizi yapacağız hep birlikte. Ee, bu işler tabii ki hepsi bir ticaret, bir iş. Ama önemli olan insanlıktır.
Kesinlikle.
Yarın buradan geçerken ya işte bu adam görevini doğru yapmıştı diyecekler.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
El sallayın.
El sallıyorum.
<laughs> Haber Takip Gazetesi.
Nasılsın? Öyle mi?
Evet.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, teşekkürler siz.
Sağ ol. Tamam, teşekkür ederim.
Memnun oldum.
O zaman bizden eşlik ediyorsunuz bize. Tamam.
Evet evet.